Al oğlum. Şuradan iğne alıyorsun. Deliyorsun.
Dört tane delik deleceğiz bir yere.
Heh. Evet, dört beş tane delik. Her tarafına, yani ara ara.
Abla şöyle mi?
Abla mı?
Abla mı?
Öğretmenim.
Evet, ince tarafıyla. İğnemizin ince tarafıyla.
Ben şöyle bir şey yaptım.
Evet, biraz acele edelim hadi bakalım. Öbür sınıf gelmek üzeredir.
Hocam. Ben şöyle bir şey yaptım da.
Tamam, at içine.
Öğretmenim. Öğretmenim. Benim boyum. Öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim. Çok güzel kokuyor. Öğretmenim ikinci pay. Öğretmenim artı yüzüne
Yap hadi bakalım. At içine. Geçebilirsiniz tekrar yerinize. Tamam kızım, yeterli.
Denizde boğulacağım ama timsah ısırsın daha iyi.
Eyüp öğretmenim oldu mu şimdi, tamam mı? Kapatacağız mı?
Turşu tamam mı çocuklar? Bitti mi?
Kapatalım ağzını.
Hayır. İçine ondan katacağız, bundan katacağız, şundan katacağız.
Neyse. Eyüp öğretmenim bu da biraz şeffaf taş herhalde.
Evet, bir şey attık içine.
Limon.
Limon tuzu, evet. Ne? Şeker. Şeker mi bu?
Hayır.
Kaya tuzu, harika. Bunlar biliyorlar ya.
Evet, bilip gelmişler öğretmenim.
Çok attınız sanki.
Eyüp öğretmenim şey getirmişler. Soğuk çay.
Aa, çay.
Çay getirmişler.
Soğuk çay mı getirdiniz? Ne bu? Üzüm sirkesi.
Üzüm
E,
Ben
sirkesi.
dökelim mi içine?
Evet.
Hadi dökelim bakalım.
Çok döktünüz ama.
Çok değil, bu normal. Sirkesi az olursa
Beş tane bidon getiriyor, döküyor hala normal normal.
turşu ne olur?
Biz de kendimize bidon getireceğiz sanıyoruz.
Kötü olur. Öğretmenim ne zaman?
Bilmiyorum, dolduracak mı bakacağız.
Öğretmenim içine marul katmayı unuttu.
Sanki doldurmadı. O zaman üstüne su mu ekleyelim?
Ben beş tane bidon döküyor hala döküyor.
Evet.
Bolca su ekleyelim.
Normal normal normal.
Dol.
Tamam kızım.
Yeter herhalde. Yeter değil mi?
Şimdi buradaki püf noktalarından biri kapağını sıkıca kapatmak.
Taşmasın.
Sonra da çalkalama.
Yok, çalkalamaya gerek yok. O kendi kendine dağılır.
Dağıl.
Peki şimdi yiyebilir miyiz? Hazır mı?
Hayır.
Kısır yok Eyüp öğretmenim. Nasıl yiyeceğiz yanına?
Kısır yok. Ne kadar duracak? Yaz gelinceye kadar mı?
Yazdan kışa kadar.
Yok. En az